Benim haberim yoktu. Olsaydı bilmezdim zaten.
Bundan sonra kullanmayı düşünüyor musun?
Yok, pişman oldum. Her zaman bindiğim için, merkeze çıktığım için böyle bir şey bulmadım yani. İlk defa böyle şey görüyorum yani.
Her zaman kullanıyor musun?
Her zaman kullanıyorum. Her zaman merkeze de çıkıyorum, her yere gidiyorum yani.
Korsan taksiyle mi kullanıyorsun?
Evet, bu taksi aynı taksi, böyle taksilere biniyoruz yani. Taksiyi bulamadık yani. 2 saatte orada bekliyoruz yani. Ben bahçelere gideceğim. Geç kaldım şu anda.
Korsan yolcu taşımacılığının yapıldığı bu araca sivil ekipler tarafından 13.400 lira idari para cezası uygulandı ve araç 2 ay trafikten men edildi. Sen taşımacılık yaparken mi?
Ya lütfen, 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 lütfen.
İstemiyor musun?
Sanki cinayet, lütfen, lütfen.
Tamam, istemiyorum demeniz yeterli. İstemiyorum demeniz yeterli.
Bak kırarım onu. Lütfen, lütfen ama.
Kıramazsınız.
Ben yorum yapmıyorum.
İstemiyorum demem yeterli.
Kimse yorum alıyorsa al. Bana yorum yapma. Yapmıyorum. Ben istemiyorum diyor. Ben istiyorum. Fiziki müdahalede bulunma. Abi üstümüze geliyor.
Sivil trafik ekipleri tarafından korsan taksicilere yönelik yapılan denetimlerde korsan olduğu düşünülen araçlar teker teker durduruluyor. Araç sürücüsü ve araç içerisinde bulunan kişilerin kimlik kontrolleri yapılıyor.